Bu videoda ücretsiz yatırımcı günlüğü ile tanışacağız, onu BingX borsasına bağlayacağız ve arayüze bakacağız. Trader's Diary, işlemleri analiz etmek için ücretsiz bir çevrimiçi hizmettir. Yatırımcılara yardımcı olur. Ticaret sonuçlarını takip edin, hataları tanımlayın, stratejilerinizi geliştirin. Yatırımcı günlükleri ne yapabilir? Popüler borsalardan verilerin otomatik olarak içe aktarılması. Ayrıntılı işlem analitiği, kar ve zararlar, araçlara ilişkin istatistikler, zaman, stratejiler ve diğer birçok parametre. İşlemlerle ilgili not almak ve yorum yapmak için kullanışlı arayüz. Nasıl bağlanılır? İşte adım adım talimatlar. Adım 1, bir BingX hesabı oluşturun veya oturum açın. Henüz bir hesabınız yoksa resmi web sitesine kaydolun. Ardından profilinizi etkinleştirmek için doğrulama sürecinden geçin. Adım 2, BingX'te API anahtarları oluşturun. Resmi BingX web sitesinde kullanıcı simgesine tıklayın ve ardından API'yi yönet seçeneğine tıklayın. Sağ köşede API oluştur düğmesini tıklayın. Açılan pencerede anahtarın adını girin, örneğin günlük, oku iznini seçin, onayla butonuna tıklayın ve güvenlik kontrolünden geçin. Bitti, API anahtarı oluşturuldu. Günlüğe bağlanmak için API anahtarı ve gizli anahtar alanlarını kopyalayın. Adım 3, günlüğü BingX'e bağlayın. Desteklenen borsalar listesinden BingX'i seçin. API anahtarını ve gizli anahtarı girin. Ayarlarınızı kaydedin ve bağlantınızı onaylamak için ekrandaki talimatları izleyin. Bağlandıktan sonra ne alacaksınız? Başarılı bir bağlantının ardından borsadaki hesabınızdaki bilgiler günlükte görünecektir. Şunları yapabileceksiniz. Her ticaret için kar ve zararları takip edin. Hangi anlaşmaların başarılı olduğunu ve hangilerinin iyileştirilmesi gerektiğini öğrenin. İşlem ayrıntılarını görüntüleyin. Açılış ve kapanış saatleri, hacimler, giriş ve çıkış fiyatları. Grafikleri ve istatistikleri analiz edin. Kârın güne, araca ve stratejiye göre görsel dağılımı. Bireysel notlar ekleyin, işlemlere yorum bırakın, düşüncelerinizi ve fikirlerinizi kaydedin. Yatırımcı günlüğünün yardımıyla yatırımınızın tam bir resmini elde edebilecek, zayıf yönlerinizi tespit edebilecek ve onları geliştirmeye odaklanabileceksiniz. Açıklamadaki QR kodunu veya bağlantıyı kullanarak günlüğünüze ücretsiz olarak kayıt olabilirsiniz.